Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Bip üzerinden günlük bir gigabayt nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle Bip uygulamasını güncel kullanmanız gerekiyor. Play Store'den uygulamayı güncellemeyi unutmayın. Bip uygulamasına numaranızla giriş yaptığınız zaman sizlere e, keşfet seçeneğine girin. Mesajlar, aramalar, sosyal, keşfet. Buradan Sen Yap diye kanalını bulun. Daha sonra burada Sen Yap diye kanalını takip ettikten sonra görevden gigabyte şansı deyin. Bu haftanın görevi bu haftanın görevi mesela arkadaşlar eğlencenin kesintisiz iletişim adresi Bip'miş. Bip uygulamasına yirmi altı Ekim ile bir Kasım tarihleri arasında iki arkadaşına Bip'e davet edersen günlük bir gigabayt verecek. yirmi dört saat geçerli bir gigabayt verecek. Bu hediyeyi kazanabilmeniz için öncelikle e, hatırlatayım. Bip'i daha önce hiç indirmemiş arkadaş olacak veya Bip'i en az üç aydır kullanmıyor olması lazım. Yani Bip'i kullanan kişi olsa olmuyor yani ve de Bip'i uygulamasını silseniz geri yükleseniz bile fayda etmiyor. Onun için size hatırlatayım. üç ay boyunca Bip'i kullanmamış arkadaşınız veya Bip'i hiç indirmemiş arkadaşınız olması lazım. Buradan davet et seçeneğine basmanız yeterli. Buradan S M S yoluyla, e-posta yoluyla, diğer yollarla, sosyal medyalarla davet edebilirsiniz. En geç yarım saat içerisinde yüklenir arkadaşlar. Benim şu an internetim olduğu için bu kampanyadan yararlanmak istemiyorum. Ee, buradan durumum deyip eğer e, iki arkadaşını davet ettiyseniz, daha önce de Bip'i hiç indirmemişse ve üç ay hiç kullanmadıysa e, hediyenize e, tebrikler yazısı falan gelecek. Daha sonra günlük bir gigabaytı almanız için e, eğer tebrikler yazısı gelirse sen yap diye de haftanın hediyesini al butonuna tıklamanız gerekiyor. Eğer bunu tıklamazsanız haftanın hediyesini al butonuna davet ettiğiniz zaman bile yirmi dört saat geçerli günlük bir gigabaytı alamazsınız. Öncelikle bunu hatırlatayım. İki arkadaşını davet ettikten sonra numaralarıyla giriş yaptıktan sonra siz de buradan haftanın hediyesini al diyebilirsiniz. En geç yarım saat bir saat içerisinde yüklenir.
Daha sonra izninize bir gigabayt var. Ben onay vermişim, kullanmışım. Daha sonra burada sen yap diye salla kazan gigabayt şansı var. Ayda bir kere salla kazan hakkı e, yapabilirsiniz. Ayda sadece bir kere kullanabiliyor. Sadece e, on iki saat geçerli bir gigabayt veriyor. Genelde salla kazan yaptığınız zaman. Daha sonra burada davet et e, kazan var. Mesela hediye internet kazanmak isterseniz farklı hediye internet buradan e, davet mesajı gönderebilirsiniz. Örneğin benim davetim bu arkadaşlar. Bunu sosyal medyalarıma, arkadaşlarıma bu linke tıkladığı zaman ve içerisindeki yazıları doldurduğu zaman eğer Turkcell'e geçer ise bana hediye internet verecek ve kendiniz de alacaksınız. Davet mesajı gönderdikten sonra mesela arkadaşın Turkcell'e geldi mi diye de buradan sorgulayabilirsiniz. Yapabilirsiniz yani. Kısacası bu videoyu sonuna kadar izleyin ve atlamadan yapın. Ee, kesin ve kesin en az bir gigabayt kazanırsınız. Onu söyleyeyim. Ve videoyu atlamadan izlerseniz ve detaylı bir şekilde bakar iseniz yapabilirsiniz. Lütfen videoya yorum, beğeni, like atmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açın. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için.